Merhaba sayın seyirciler. Ben Fide Ustası Rashad Zeynalli, sizleri kanalımızda selamlıyorum. Bugün biz yeni video serimiz olan strateji kurslarına başlıyoruz. Göreceğiniz maç bu ay oynanmış. Titled Tuesday turnuvasında beyazlarla ben oynuyorum. Siyahlarla Sırbistan'ın en iyi satranççısı Aleksandar Indjic oynuyor. 3+1 zaman kontrolüyle yapılan maçta beyazlar kazanmıştır. Hepimiz biliyoruz ki at da fil de 3 puan. Ama bazen oyun zamanı öyle piyon yapıları oluşuyor ki at filden daha iyi oluyor. Özellikle bol piyon zincirli ve kapalı pozisyonlarda böyle oluyor. Bakacağınız maçta da buna bir örnek göreceksiniz. Başlıyoruz. D4, at F6, fil F4, Londra sistemi, D5, E3, C5, C3. Taraflar taşları gelişiyor. Ve burada siyahlar daha fil E7 ve fil D6 ile kıyasladığımızda daha az oynanan at H5 hamlesini oynuyor. Amaç çift fil üstünlüğü almak ve sonradan E5 sürüşü yaparak oyunu açarak avantaj elde etmek. Elbette ki beyazlar buna bir tepki vermeli. Mesela fil D3'e at çarpı F4'ten sonra beyazlarda bayağı sıkıntılı piyon yapısı oluşuyor. Bu nedenle beyazlar fil E5 oynuyor. Amaç rakip çift fili almak istediğinde D çarpı E5 hamlesinden sonra gördüğünüz gibi at oyun dışında kalıyor ve bir sonraki hamlede G4 ile düşebilir. Elbette ki atı kurtarmak mümkün G6 hamlesiyle. Ama bu sefer de siyahlar bayağı sıkışık bir konumda kalacaktı. Bu nedenle siyahlar bu pozisyona gitmek istememiş, F6 oynamış. Fil G3. Evet, H5 atını siyahlar değişebilecek istediği zaman ama karşılığında da şah kanadında bazı kareler zayıflıyor. Özellikle beyaz kareler. Beyazların beyaz kareli filinin daha oyunda olduğunu dikkate alırsak bu bir avantaja dönüşebilir. G6, fil D3, at çarpı G3, H çarpı G3 ve gördüğünüz gibi beyazlar artık net tehditler oluşturuyor. Fil G6 almak istiyoruz. H dikeyinin açılması ve kalenin hiçbir hamle yapmadan direkt oyuna girmesi ve siyahlar için bir dezavantaja dönüşüyor. F5. Bu hamle bizim filin önünü kapatıyor ve aynı zamanda Tüm piyonları, çoğusunu siyahlar beyaz karelere diziyor. Bu C8 filinin kötü kalmasına neden bir işaret. Bundan başka beyazlar E5 karesine kontrolü elde edebilirler ama direkt at E5 hamlesi o kadar da iyi değil. Çünkü siyahlar bu atı alırsa sonra fil G7 oynayıp bu piyona baskı yapabilir. Bizim fil de o kadar da iyi kalmıyor. Bu nedenle beyazlar burada çok klasik bir öğretici karar vermiş. Fil B5. Yani çok da işlerine artık yaramayan fili önemli E5 karesini koruyan ata değişiyor ve sonradan atını E5'e yerleştirmek istiyor. Vezir B6, fil C6, geciktirmeden alıyoruz atı. B çarpı C6 ve burada önemli hamle at E5. Yani B2'yi korumakla zaman kaybetmiyoruz. Çünkü bu tür pozisyonlarda at E5 zaten tempolu. Şu an vezir B2'yi çalamaz. At G6'dan sonra bayağı şah kanadı açılıyor ve siyahlar kötü konumda kalıyor. Bu yüzden G6 piyonunu korumak amacıyla fil G7 artık kale korumadan at DF3, yani hala piyonu korumuyoruz. Çünkü E5 karesi şu an en önemli kare pozisyonunda. Diyelim alsaydı vezir çarpı B2, rok, rok, vezir B3 bile oynayabilir beyazlar. Piyon geri olmalarına rağmen oyun sonuna geçiyorlar. Çünkü bu oyun sonunda en kısa zamanda piyonu geri alacağız. Şu an C6 piyonu istiyoruz. Bu piyonu korumak için tek hamle fil B7 ama bu sefer de at D7'den sonra at ve file çatal ve satrançta o kadar da yaygın olmayan bir konuyu görüyoruz. İki at, iki filden çok daha iyi. Yine de neden bu mümkün? Çünkü bir sürü piyon zinciri var. Bir sürü piyon aynı renkteki karelerde yerleşiyor. Bu da fil B7'nin çok kötü olmasına neden oluyor. Bu yüzden rakip Sırbistan dediğim gibi en güçlü satranççısı, tecrübeli satranççı. Burada bunların hepsini anlayarak fil A6 oynuyor. Evet, bu hamle roku engelliyor ama gördüğünüz gibi merkez kapalı. Bu yüzden beyazların rok atmak gibi bir düşüncesi yoktu zaten. Çünkü kale H1'de bayağı rahat ve bayağı güçlü. Şaha ise şu an hiçbir tehdit yapamaz siyahlar. Vezir B3. Artık hem B2'yi koruyoruz hem de rakibin en aktif taşını değişmeye çalışıyoruz. Kale C8, at G5, hem E6'ya hem H7'ye baskı. Evet, bu hamleyle E5 karesindeki atı almasına izin veriyoruz rakibin. Ama bu sefer şah kanadını artık koruyan hafif taş kalmadı ve bayağı açıkta kalıyor şah. Aynı zamanda E6 ve H7'ye tehditlerimiz hala geçerli. Şah E7, vezir B6. Burada beyazlar piyon kazancını görerek vezirler değişiyor ve at H7 hamlesi yapıyor. Elbette kale H7 olmazdı. Çünkü şu hamlelerden sonra At düşüyor. Atı kaçamıyoruz. Çünkü böyle bir şah çekişi var. Bu nedenle ben öncelikle hiç almak istemiyordum. Burada biraz düşündüm. Kaç saniye? Evet, düşünmüşüm. Ama sonradan baktım ki at H7'den sonra H7'deki açmazı kullanamıyor siyahlar. Yani açmazdaki taşa saldırmak mümkün değil. Mesela şah F7'ye en azından at G5 var. O yüzden beyazlar bir piyon öne geçiyor. Fil C4, B3, fil A6. Filin önü açık olsa da bayağı etkisiz taş. Yani şu an saldırabileceği bir zayıflık, kötü piyon yok. Şah D2. Kaleler arasında bağlantıyı sağlıyoruz ve atın yeniden F6 veya G5'e duruma göre kaçmasına izin veriyoruz. Kale C8, at G5. Burada birkaç hazırlık hamlesi. Beyazlar manevralar yapıyor. Ve burada artık zamanı geldi A5 sürüşünün. Bu sürüş sonucunda eğer siyahlar alsaydı kale A5'ten sonra çok ciddi tehditler oluşuyor. C5 piyonu istekte, kale A7'ye girmek istiyor. Burada hatta kale H1'in de o kadar da etkili olmadığını görebiliriz varyantların devamında. Ama beyazlar kaleler değişip de bunu yapabilir kale A5'ten sonra. Bu nedenle siyahlar mecburen B5 kapatıyor. Filin önü tamamen kapandı. Ve burada çok önemli bir hamle yapmış beyazlar. İsterseniz videoyu duraklatıp bu hamleyi düşünebilirsiniz. Taktiksel hamle değil, stratejik hamle. Bugünkü konumuz strateji. Tamamen kazanç pozisyonuna dönüştüren hamle beyazların konumunu. Hamleyi gösteriyorum. B4. Bu hamleyle beyazlar siyahların beyaz karede olmayan son piyonunu ya değişmek ya da maçta olduğu gibi sürüşünü sağlayarak tüm piyonları beyaz karelere getiriyor. Strateji kitaplarda bu konuya Capablanca kuralı deniliyor. 3. Dünya şampiyonu Jose Raul Capablanca maçlarında sürekli bu konuyu kullanıyordu. Taraflardan birinin filinin, tek kalan filini piyon zincirleriyle aynı renkte olması o fili bayağı etkisiz yapıyor. Çünkü fil bu zincirin arkasında kısıtlanmış şekilde kalıyor. Oyun dışında kalıyor. Beyazların pozisyonunun bir tek belki küçük dezavantajı var. O da duble piyonlar olması. O yüzden G4. Duble piyonlardan kurtuluyoruz. Ve kırışlar sonucunda E piyonu da geçer piyona dönüşüyor. Devamı maçın daha kolay kısmı çünkü artık gördüğünüz gibi fil tamamen oyun dışında, at çok güçlü. Beyazlar hem de materyal olarak bir piyon öndeler. G5, kale AF1, kaleleri değişmek zorunda. Evet, piyonu geri alıyor siyahlar ama bu sefer de kale geçer piyonun arkasına yerleşerek onun sürüşünü sağlıyor.
Burada gördüğünüz gibi tarafların süreleri bayağı azalmış. 15 saniye, 14 saniye. O yüzden bazı hamleleri en iyi olmayabilir. Ama hiçbir yerde beyazlar kazancı kaçırmamış. Burada hatta siyahlar vezire dönüşmesin diye fili vermek zorunda kalmış. Ve devamını artık değişebiliyoruz. Siyahların tek şansı tüm piyonları değişmek. Yani şu 4 piyonu şu 2 piyona değişmek. Ama elbette beyazlar dikkatli oynarlarsa bu mümkün değil. D4, at D7. Evet, mesela burada bir piyonu değişebilirdi siyahlar ama ikinciyi değişemiyor. Çünkü at F6 hamlesinin amacı at E4 çatalı ve bu pozisyon kazanç. Bu nedenle siyahlar direkt C5 sürüyor ama aynı çatalı dikkat etmiyor. Ve at E4'ten sonra oyunun devamını hızlı bir şekilde gösteriyorum. Beyazlar birkaç manevra yaparak B5 piyonuna ulaşıyor. Zinciri koruyan piyonu alarak maçı kazanıyorlar. Burada Aleksandar Indjic terk etmiş. Videoyu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin, paylaşın. Sizlerin istekleri üzerinden bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.